Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Jean Adrienne arınma sisteminden bahsedeceğim. Ee, bu sistem nedir? Kim tarafından bulunmuş? Ee, hangi eğitimleri alarak uygulayıcı oluyorsunuz, öğretici oluyorsunuz? Kısaca bunlardan bahsedeyim. Öncelikle Jean Adrienne tarafından e, bulunmuş, bizlerle buluşturulmuş bu sistem e, gerçekten muazzam bir çalışma. E, Jean Adrienne'e ger- e, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki bu sistemle bizi buluşturmuş, iyi ki var. E, Jean Hanım bir psikolog, aynı zamanda bir şifacı. E, bu sistemi matematik ve geometri bilimini kullanarak e, bulmuş. Aynı zamanda kinestoloji kas testini kullanmış. E, yüksek benliğimizde çalıştığımız bir yöntem. E, gerçekten içerisinde çok detaylı e, şey, o dosyaların satırları, e, çok ince detay hesaplamalar var. Ve seansta şöyle geri bildirim alıyoruz genelde. Sorunun kaynağında nokta atış. Hangi sorunu yaşıyorsanız nokta atış e, buluyoruz bu dosya aracılığıyla. E, bunun e, eğitimini aldınız. Birinci aşamayı bizler gibi uygu, e, öğreticilerden alabiliyorsunuz. Birinci aşama eğitiminde ay, <laughs> şöyle bir dosyamız var. E, bununla seans e, uygulayabiliyorsunuz. Kendinize kolaylıkla yapabildiğiniz. E, bu gerçekten çok önemli. Ba- e, diğer şifa yöntemlerinizde kendinizde seans açmanız e, uygun olmuyor. Ama bunda e, kolaylıkla kendinize bir başkasına yapabiliyorsunuz. Eğitim e, on iki saat sürüyor. iki güne e, bölüyoruz genelde. E, eğitimin içerisinde neler var? Öncelikle hipofiz bezi, epifiz bezi ve e, kas testi, bunlardan bahsediyoruz. Sistem nasıl e, çalışıyor? Dosyalar nasıl açılıyor? Bunları anlatıyoruz ve uyguluyoruz. E, bu eğitimi aldıktan sonra e, kolaylıkla, kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel ve bir başkasına ihtiyacınız yok. Öğrendiniz. Artık e, sizler de uygulayıcısınız ve uluslararası geçerli olan bir sertifikaya sahip oluyorsunuz. E, bu sistemi birinci eğitimini aldıktan sonra altı ay üzerinde çalışmanız gerekiyor. E, bir süresi var. altı ay sonra ikinci eğitimi alabiliyorsunuz. Bunu sadece Jean Hanım veriyor. E, başka ve eğitimi veren, ikinci eğitimi veren kişi yok. Şöyle bir dosyamız var. Bunun içerisinde yüz kırk dört tane dosya var. Bu size ne avantaj sağlıyor? İkinci eğitim ee, içerisinde daha fazla e, dosya olduğu için seanslarınızı daha e, geniş yapabiliyorsunuz. İşte çakralar, yağlar, esanslar, e, meridyenler e, gibi birçok Protokoller var içerisinde. E, bununla seanslarınızı yapabilirsiniz. E, ve bu eğitimi aldıktan sonra sizin de öğretici e, olma yetkiniz oluyor. E, öğreticilerin listesine Jean Hanım'ın web sitesinden ulaşabilirsiniz. Orada isimlerimiz yer alıyor. Yetkisi olan kişilerin. Eğitim almadan önce bakmanızı tavsiye ederim. E, seanslarda e, şu geri bildirim almak beni çok mutlu ediyor. Sorunun her neyse, yaşamın hangi alanında tıkanıklık yaşadıysa nokta atış. Evet, nokta atış sorunun kaynağının bulunması ve şifalandırılıyor olması beni gerçekten çok mutlu ediyor ve çok heyecanlandırıyor. Geri bildirimler çok önemli benim için. Gerek kendi yaşamımda gerekse danışanlarıma yaptığım seanslarda buna çok önem veriyorum. Bu şekilde kısaca böyle bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.